Yeni bir projeden selamlar. Bugün Ankara Yenibatı Mahallesi'nde 5+1 bir daire gezeceğiz. Evet, daireye geldik. Size kısaca buranın planını anlatayım önce isterseniz. Şu an dairenin girişindeyiz. Buradan giriş yapınca hemen sağ tarafımızda bir vestiyer odası var. Burada sizi karşılayan bir alan yapılmış. Ufak bir dresuar alanı gibi. Ama aynı zamanda oturup ayakkabınızı giyebileceğiniz ya da ufak depolama alanlarına sahip bir yer. Salon var. Hemen sizin arkanızda mutfak var ve koridorla evin banyosuna, çamaşır odasına ve diğer odalarına gideceğiz. İsterseniz hemen anlatmaya şuradan başlayalım. Burası bir ufak vestiyer odası. Girdiğimizde askı alanları görüyoruz. Farklı depolama alanları var, raflar var. Ayakkabılarınız için, montlarınız için çok rahat kullanabileceğiniz dolaplar burada hazır olarak teslim edilecek. Aynı zamanda karşıdaki ayna gerçekten iş görecektir. Buradan ufak bahsettik ama yine de gösterelim. Şurada basaç sisteme sahip şöyle ufak raflı alanlar var ve üstünde de açık raflar var. Salonla devam edelim. Geniş bir yemek alanı burada düşünülmüş. Burası 8 kişi, 10 kişi, 12 kişiye kadar kullanacağınız mobilyaya göre çok rahat bir alan sağlayacaktır. Gerçekten geniş bir salon. Tavan yüksekliği de oldukça iyi. Ve hemen oturma bölümü gördüğünüz gibi burada. İki tane büyük üçlü koltuk, büyük bir televizyon ünitesi olmasına rağmen gayet ferah ve geniş görünüyor burası. Şimdi salondan çıkalım, mutfağa doğru devam edelim. Bu evin en ilgi çeken alanlarından bir tanesi kesinlikle mutfağı. Hemen mutfağın kapısıyla başlamak istiyorum. Bu gizli kapıları, sürgü kapıları çok seviyorum. Şöyle size göstereyim. Tamamıyla camlı, evin diğer kapılarıyla salondaki camlı kapılarla uyumlu ve hiçbir alan kaybına izin verilmemiş burada. Çok rahat bir kullanımı var. Girdiğimizde hemen tavana kadar dolaplar burada bizi karşılıyor. Hemen gördüğünüz alanda bir boy dolabı diyebileceğimiz raflı bir alan var. Bunda yine camlı bir kapak tercih edilmiş. Hemen yanında beşli bir ocak görüyoruz. Bu ocağın en önemli özelliklerinden bir tanesi kesinlikle doğalgazlı olması. Çünkü artık böyle projelerde çoğunlukla elektrikli ocaklar tercih ediliyor.
Ama burada beşli bir doğalgazlı ocak tercih edilmiş. Hatta şurada gazın vanasını da görebiliyorsunuz. Dolabın içine gizlemişler. Buradaki alan gayet yeterli. Aynı zamanda üst tarafının oldukça geniş olduğunu görüyorum. Beşli olmasından kaynaklı hem de bu kenarlarındaki alanlar ekstra dolap olarak değerlendirilmemiş. Tamamıyla geniş ve ferah bir görüntü çıkmış burada. Alttaki çekmecelerle devam edelim. Bunlar da güzel detaylar. Özellikle mutfak yaptıracaklar ya da yeni bir projeden ev alacaklar için mutfaktaki çekmece sayısı gerçekten çok önemli. Burada gördüğünüz gibi eş büyüklükte 2 adet kaşıklık var. Altlarında yine aynı derinlikte bir çekmece var. Ve en altta da gördüğünüz gibi tencereler için kullanabilecek gayet derin çekmeceler var. Ve bu alttakinin derinliğinde burada çekmeceler devam ediyor. Bu çekmecelerin gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Hemen arkamda da buzdolabı var. Şu an burada olmasa da buzdolabı alanı burası. Oldukça geniş, hatta iki kapılı bile bir buzdolabı buraya koyabilirsiniz. Üst tarafları da aynen depolama alanı olarak tercih edilmiş. Şuradan devam edelim. Burası bir ufak teknoloji ünitesi gibi düşünülebilir aslında buzdolabı ile beraber. Üstünde mikrodalga için alanınız ayrılmış olacak ve altında yine fırın aynen bu şekilde teslim edilecek. Yeri gelmişken söyleyeyim, 3 parça Arçelik marka ankastre burada hazır olarak teslim edilecek. Ocak, ocak, fırın ve davlumbaz. <laughs> Beynim yandı. Ocak, fırın ve davlumbaz aynen bu şekilde teslim ediliyor. Gerisi olmayacak. Üst dolaplardan devam edelim. Allah. Üst dolaplar şöyle genişçe tavana kadar devam ediyor. Hepsi aynı şekilde. Üstler beyaz, altlar gördüğünüz gibi daha böyle kahve tonlarında hafif bir pembelik de var aslında içinde. Çok tatlı, soft bir renk. Soft ne demek ya? Soft demeyelim. Yumuşak, yumuşak renk tonları tercih edilmiş. Ve ortadaki bu ahşap hem buraya bir hareket katmış hem de şurada gördüğünüz niş alanlarıyla beraber burayı daha kullanışlı ve görsel olarak daha zengin bir hale getirmiş. Niş alanında tamamıyla camlı raflar, aynı zamanda eşyalarınızı sergileyebileceğiniz ya da ufak depolama alanı olarak kullanabileceğiniz alanlar yaratılmış. Bunların içinde led aydınlatmalar olacak. Şu an takılı değil ve aynı zamanda prizler üst tarafta olduğu için görüntüde size şu an hiçbir kirlilik yaratmıyor. Ama kablolar buradan sarkınca nasıl olur onu bilemiyorum. <laughs> Yorumlarda yazın. Devam ettiğimizde bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. Bu evin neredeyse birebir aynısını, birebir değil ama neredeyse yani %90 aynısını kanalda bir kere daha gezdik. Burası o gezdiğimiz firmanın yeni yaptığı bir proje. Yaklaşık herhalde bir 6-7 ay sonra burası da teslim olacaktır. O yüzden yorumlarınızı bekliyoruz. Aynı zamanda ilk defa gelenler için de hoş geldiniz diyelim. Ankara'daki yeni projeleri, yeni daireleri sizin için daire turu yaparak videolarını paylaşıyoruz. Hem sizin için bir fikir olsun ya da buralardan yatırım yapmak isteyenler için böyle bir bilgilendirme, aynı zamanda karşılaştırma imkanı olsun diye arşiv videolar çekiyoruz bu kanala. Abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz ve tüm önerilerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz.
Devam ettiğimizde burada televizyonunuz için bir alan oluşturabilirsiniz. Burası bir televizyon ünitesi olarak kullanılabilir. Yine bir depolama alanı ve sergi alanı olarak kullanılabilir. Alt tarafta böyle kapaklı dolaplarınız mevcut ve burada televizyon için bir altyapı oluşturulmuş. Hemen arkamda buranın neredeyse yere kadar diyebileceğim şuraya kadar bir penceresi var. Aydınlık için güzel bir detay ve arkanızda az önce buraya girerken gördüğümüz o camlı kapılar giriş alanına, antreye ışık geçmesi açısından önemli bir detay. Bu da aynı şekilde tam kapının karşısında burayı tamamıyla aydınlatacaktır. Yemek alanına geldiğimizde şu an burada 4 kişilik yuvarlak bir masa tercih edilmiş. Bu masa bence çok güzel. Hem eşitlik açısından yuvarlak masaları zaten seviyorum ama burada özellikle yukarıdaki yemek alanının üstünde yapılmış bu dairesel asma tavan detayıyla çok uyumlu bir iz düşümü olarak burada tercih edilmiş. Gerçekten güzel bir detay ama siz daha fazla bir oturma alanına ihtiyacınız varsa buraya 6 ya da 8 kişilik bir masa sığdırabilirsiniz. Ve arkamdaki alan aslında şu an tamamıyla boş görünüyor. Burası da daha doldurulabilir ya da isteyenler için ek bir depolama alanı olarak değerlendirilebilir. Buradan balkona geçmeyelim. En son geçeceğiz. Hemen çıkmadan şurayı da gösterelim. Burası da gördüğünüz gibi yine altında şöyle iki raflı dolapları olan ufak bir ikinci tezgah diyebiliriz aslında buraya. Burada bir priz var. İşte üstüne küçük mutfak gereçlerinizi koyabilirsiniz. İşte kettle olabilir, kahve makinesi, çay makinesi, her türlü böyle ufak araç gerecinizi yerleştirebileceğiniz ikinci bir tezgah olarak burayı düşünebilirsiniz. Üstü tezgah malzemesinden değil, dolapların aynı malzemesinden yapılmış. Ama yine de böyle bir artı alan olması bence güzel bir detay. Buradan devam edelim. Evin odalarına doğru, banyosuna doğru gideceğiz. Ama önce şurayı gösterelim. Burası bir çamaşır odası. Açtığımızda içeride çamaşır ve kurutma makineniz için alan ayrılmış durumda ve tavana kadar dolaplar gördüğünüz gibi yapılmış ve buranın bir özelliği de havalandırmasının bulunması. Böyle ufak çamaşır odalarında havalandırmanın olması çok önemli. Çünkü kurutma makinesi kullanıyorsanız onun havaya ihtiyacı oluyor. Burada bu da düşünülmüş. Oturma odasıyla devam edelim. Bu arada evin tüm metrekarelerini, projenin ismini, aynı zamanda hangi bölgede olduğunu, kaç daire olduğunu, sosyal imkanlarını hepsini açıklamalar kısmında sizin için paylaşıyor olacağım. Oturma odasına geldiğimizde burasında benim ilgimi ilk çeken şey, dur biri geldi. Tık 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 ne ya?
Merhaba.
Merhaba, örnek daireyi gezecektik.
Buyurun.
Burası mı?
Evet.
Galoş mu giyelim?
Yok gerek yok. Ya ayağınız ıslak çamurlu değilse.
Hepsi kirli gibi. Yok, temiz.
Yok değil.
Buyurun buyurun.
Merhaba.
Karşıda birileri var mıydı? Oraya uğradınız mı?
Yok, bastık oraya.
Ha, bastık da.
Tamam buyurun hadi biz gezdirelim sizi.
Tamam.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Çalışma arkadaşlar.
Sağ olun.
Abi neler oluyor ya? Neler oluyor arkadaşlar? Tamam mı? <laughs> Oturma odasıyla devam edelim. Burada ilk ilgimi çeken şey buranın kare olması oldu. Eşyalarınızı, koltuğunuzu, işte televizyonunuzu yerleştirmeniz için daha rahat bir imkan veriyor burası bu şekilde. Buradaki dekorasyona çok takılmayın. Burada söyleyeceğim tek şey şurası. Açılıyor mu? Gel gel gel. Burası. Buranın balkona bir çıkışı var. Yere kadar penceresi, camı var gördüğünüz gibi. Ve evin kış bahçesi, mutfaktan da çıkabiliyoruz. Birazdan gideceğiz. Ve evin 5. odası orada bulunuyor. Videonun en sonunda büyük ihtimalle gezeriz balkonu. Şimdi banyo ile devam edelim. Evin genel banyosu az önce mutfakta gördüğümüz dolaplarla renkler yine hemen hemen aynı ve kapılarla çok uyumlu. Tüm mobilyaları evin aynen bu renk tonlarında tercih edilmiş. Hafif kahverengiler, griler ve ahşap kombinasyonundan oluşuyor. Çift lavabo var. Bir tanesi alçak, biri yüksek ve birinin üstünün bu tezgah alanı oldukça geniş ve güzel bir kullanım alanı sağlıyor. Ve aynı zamanda aynaların arkası da oldukça derin, yaklaşık 20 cm derinliğinde dolap olarak tercih edilmiş. Burada da aynısı devam ediyor. Açık raflar, aynalar, burada niş alanları yine gerçekten evin bütünüyle çok uyumlu. Fayanslardan, seramiklerden bahsedelim. Bunlar mat tamamıyla, yerde ve duvarda ikisi de aynı mat olarak, yani yarı mat da diyebiliriz. Yine hafif kahveli, kremli tonlarda. Burada bir duşakabin var. Artık çoğu projede bunu görmüyoruz. Direkt yerdeki seramik devam ediyor ama burada bir kabin kullanılmış ve kapının arkasında da klozet tercih edilmiş. Devam edelim. Bu arada yerdeki seramikler de hazır. Seramikten geldik, dikkatimi çekti. Parlak, tamamıyla 60'a 120 granit seramik tercih edilmiş yerlerde. Diğer odayla devam edelim. Ben mi gireyim? Burası evin ilk çocuk odası diyebiliriz. Dolap yerleri hazır buralarda. Yan odada da şimdi aynısını göreceğiz. Çalışma masası, ufak bir dolap alanı. Bakalım hatta içi nasıl. Aynen gayet derin. Yeterli. 3-4 kapaklı bir gardırop alanı burada oluşturulabilir. Ve tek kişilik yatak çok rahat sığmış. Ve buranın da az önce gösterdiğim balkona bir penceresi var. Şimdi çıkınca zaten göreceğiz. Diğer çocuk odasına gidelim. Orası buradan birazcık daha büyük ve dolap alanı burada da standart. Hemen burada kapının yanında tercih edilmiş. Hakikaten burası birazcık daha büyük gibi. Şöyle içini de göstereyim. Raflı alanlar, askı alanları. Bu dolap standart değil. Ama böyle bir eviniz varsa ya da buradan daire alıp devamında yaptıracaksanız buraya bir dolap gelecektir. Yaptırmanız için size bir fikir olsun diye göstereyim orayı da. Şundan bahsettik mi biz?
Bahsetmedik.
Asma tavan detayı. Mutfakta birazcık bahsettik ama bu koridorda, evin salonunda, mutfakta, hatta banyoda bile asma tavanlar var. Gördüğünüz ışık havuzları standart olarak veriliyor. Aynı zamanda spotları da görüyorsunuz. Buranın uzunluğuna gerçekten güzel bir vurgu yapmış. Yatak odası ile devam edelim. Yatak odası şöyle bir bakayım.
Yatak odası iyi. Şimdi nedenini söyleyeceğim. Burada benim sadece acaba biraz az kalabilir mi bu özellik dediğim bir tane şey var. Aslında iki tane var. Ama en güzel şeyinden başlayalım. Burası. Yatak odalarında balkon benim çok sevdiğim bir şey. Yani sabah kalktınız diyelim. Uyandınız, şuradan kapınızı pencerenizi açıp şöyle bir günaydın demek bence çok güzel. Ve burası şu an, bölgeyi de hafif gösterelim. Şu an biz giriş kattayız. Burası zemin kat. Burada açık bir otopark olacak. Aynı zamanda bunun altında kapalı otopark da mevcut. Şu karşıdaki projeyi belki hatırlayanlar vardır. Bölgeyi biliyorsanız. Neyse devam edelim. Balkondan dışarıyla ilgili bahsederiz. Öteki balkondan yani. Evet, yatak odasıyla devam edelim. Gördüğünüz gibi yine asma tavan detayları burada standart. Geniş bir çift kişilik yatak konulmuş. İki tarafında priz var. Aydınlatma için altyapı hazırlanmış. Karşısında televizyon için bir yine altyapı hazırlanmış. Ve bu odanın en güzel özelliği tabii ki hem kendine ait bir gardırop alanının olması, giyinme bölümünün olması ve kendine ait bir banyosunun olması. İsterseniz hemen şurayla başlayalım. Burada şöyle tavana kadar raflı alanlar, köşeye doğru giden askı alanları düşünülmüş. Burada da aynı şekilde raflar devam ediyor. Burada askı alanları ve çekmeceler için ayrılmış alanlar var. Bakalım şuna. Güzel. Ve buranın camlı kapaklara sahip böyle güzel bir dolabı var. Bu camlı, hafif reflekte camlı dolap kapakları gardıroplarda çok güzel oluyor. Bunun içine özellikle bir led aydınlatma yaparsanız dolabın içine müthiş bir sergi alanı, kıyafetlerinizi seçmeniz için hem de burayı görsel olarak çok zenginleştiren bir detay oluyor. Kesinlikle öneririm. Buraya geldiğimizde de evin ebeveyn banyosundayız. Aslında ufak ve tamamıyla amacına hizmet eden bir banyo olduğunu söyleyebilirim. Köşede 90'lık bir duş teknesi var. Hemen karşıda klozet ve tek bir lavabo var. Ama buranın bir güzelliği şurada tamamıyla arkasının depolama alanı olarak tercih edilmesi. Burası da aynı şekilde raflı alanlardan oluşuyor. Ve bunun ortadan iki kapak değil, böyle üç kapak yapılması bence çok önemli bir detay. Bunu bir videoda daha söylemiştim ama burada yine görmüşken söyleyeyim. Diyelim burada elinizi yıkıyorsunuz. Su yokmuş. <laughs> Neyse, diyelim burada elinizi yıkıyorsunuz. Tam karşınızda bu dolabın birleşim yerini görmüyorsunuz kapakların. Ortada tertemiz bir görüntü çıkıyor. O yüzden bunun önemli bir detay olduğunu düşünüyorum. Banyodan çıkalım. Şimdi mutfağa gideceğiz. Yani oradan balkona çıkacağız ve evin 5. odasına gideceğiz. Koridoru görüyorsunuz bu arada. Eminim ki şu an kafanızda daha net oturuyordur evin planı. Çamaşır odası, evin odaları, girişteki alan. Mutfağa giriyoruz.
Buradan hemen sola döndüğümüzde Allah'ım gün batıyor, çok güzel. Gel. Müthiş. Şu an tam gün batacak böyle. Çok güzel bir saate geldik. Müthiş bir görsel var. Tabii bu görseli bizim bu keyfi alabilmemizin en büyük etkileyen faktör burada gördüğünüz tam köşede olan geniş balkon. Bu cam balkon standart değilmiş, konuştum. Ama alt tarafların cam olması ve üst tarafına da böyle bir sistem yaptığınızda çok rahat bir şekilde güzelce kapanabilmesi bence yine de güzel bir özellik. Buradan ev alacaklar için kesinlikle ya da bu tarz bir balkona sahip olanlar için kesinlikle önereceğim bir şeydir. Çünkü yaz kış burayı kullanmak isteyenlere müthiş bir kolaylık sağlayacak. Aynı zamanda buranın petek için, kalorifer için de bir altyapısı oluşturulmuş durumda. Önümdeki proje bu arada zirveden batı, artık ismini söyleyeyim. Buranın videosunu yaklaşık herhalde bir 8-9 ay oluyor çekeli. Çektiğimizde kaba inşaatı neredeyse tamamlanmak üzereydi. Şu an tamamlanmış, iskan alınmış, arabaları görüyorum, peyzajı görüyorum, perdeleri görüyorum, insanlar yaşıyor. İnanılmaz bir mutluluk bu benim için. Çünkü çok iyi hissediyorum. Böyle projeden gördüğüm şeyleri, örnek dairesini gezdiğim, inşaatını gördüğüm şeylerin bitmiş ve hayata başlamış olması beni çok heyecanlandıran bir şey. O videoyu izlemediyseniz bu arada açıklamalarda bulabilirsiniz ya da şu an belki bir yerden çıkmıştır. Onu da izleyebilirsiniz. 5. odayla devam edelim hemen. Burayı da ufak gösterelim. Şu an burası bir oyun odası olarak tasarlanmış. Dekorasyona çok takılmayın ama düşünün yani. Burası kare, yaklaşık herhalde bir 8-9 metrekare civarında vardır. Burası evin 5. odası, bir hobi odası olabilir. Çocuğunuz için bir oyun odası olabilir, çalışma odası olabilir, bir ofis alanı olabilir. Sadece bir koltuk, kanepe atıp kitap okuyabileceğiniz, müzik dinleyebileceğiniz bir yer olabilir. Her türlü amaca hizmet edebilecek ekstra bir alan. Çift taraftan geniş pencereleri var. Güzel bir manzara olacaktır. Yorumlarda burayı ne olarak kullanacaksınız? Ne olarak kullanılabilir? Fikirleriniz varsa sizlerden de bekliyorum. Aynı zamanda bu videoların devamı için lütfen kanala destek olmak adına videoyu beğenin, yorum yapın. Biz bu sayede daha fazla projeye, daha fazla insana ulaşabiliyoruz ve daha fazla ev geziyoruz. Daha fazla insana bildiklerimizi ve gördüklerimizi aktarabiliyoruz. O yüzden lütfen destek olmak adına videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Çevreyi biraz gösterelim. Şu an Yenibatı Mahallesi'ndeyiz. Burası Göksu Parkı'na çok yakın, Eryaman'a yakın, Çakırlar'a yakın, Batıkent Çakırlar'a yakın ve şu an projenin zemin katında olmamıza rağmen gördüğünüz gibi çok geniş, ferah bir manzara burada var. Ben Natura Batıkent'i görüyorum, Natura Çakırlar'ı görüyorum. Karşımda zirveden Batı'yı görüyorum. Hemen aşağıda Yeni Batı Mahallesi'nde birçok projeyi görüyorum. Oralar doldu. Artık burası yolun öteki tarafı ve yakında buranın da kesinlikle böyle yakında dediğim belki 10 sene sonra buranın karşımızdaki yolun belki inanılmaz bir bulvar olduğunu göreceğiz. Burada hiçbir parsel kalmadığını falan göreceğiz. Bilmiyorum, böyle şeyler beni heyecanlandırıyor. Bir yandan bu kadar değişim bazı insanları da korkutabilir. Ama eminim ki burası çok güzel, düzenli bir alan olacaktır Ankara için. Kanalımızda Ankara'daki birçok dairenin böyle detaylı videosunu ve lansmanlardan videolarını bulabilirsiniz. Bu sezon için, bu sezon dediğim artık bundan sonra gelecek videolarda merak ettiğiniz projeler, daireler, bölgeler varsa lütfen bu videonun altına yorum olarak yazın. Merak ettiğiniz tüm detayları bu kanalda bulmanız için videolar çekeyim ve yayınlayalım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Daire turu bitmiştir. Yeni bir projede görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Bay bay. Nefesimi düzenleyeyim de geleceğim. Hızlı girdik. Mutfağa önce girmesek iyiydi. Mutfak yoruyor. Tamam. Yeri gelmişken söyleyeyim. 3 parça Arçelik marka. Nefesim 3 şey oluyor ya. İsterseniz devam edelim. Ben biraz yoruldum. Şurayla devam edelim. Burası çamaşır odası. Biraz kendimi rahatlatmam lazım. Beni koşturmayın. Ha şey diyordum. Oturma odasının kare olması. Allah'ım rahatladım, şükürler olsun. Bir araya Allah bize şey gönderdi. <laughs> Adam gönderdi böyle, anladın mı? Gel. Müthiş. Sen orada dur. Geniş al beni. Çok güzel be. Allah'ım ya. İşte yeni batı. Tamam mı? <laughs>